Arkadaşlar merhaba. Bugün mega altın bir tane, bir tane de süper altın kazıyacağız. Altınları kazıyoruz iki tane. Bu iki kartlı ikramiye arıyoruz. 330, 60, 60, 300, 30. 30 mu gelir, 360 mı gelir? İki tane de 300, 300 mü gelir? Tabii ki en küçüğü. 2 milyon 5000 <laughs> Üçü de gelmedi. 5000. 260, 230, 2 300. Evet, para destesi <clears throat> 120 lira. 120 lira buradan ikramiye bulduk arkadaşlar. 30, 6, 14, 26, 7 <clears throat> ve 23. 8, 5, 15, 16, 18, 2, 29, 10, 27, 3. Evet, yonca geldi. 100 lira. <clears throat> 1, 11, 28, 12, 25, 13, 24, 4 ve 12. Yoncadan 100 lira çıktı. Bonuslardan çıkmaz. Arkadaşlar 130 TL'lik kart kazıdık. 120, 220. 220 lira ikramiye bulduk. 130 liradan kazımıştık. 90 lira kar ettik. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.